Bir adımda şehir nasıl değiştirilir demeyin. İşte bu sorunun cevabı tam da burada. Şu an Samsun'dayım ve yana bir adım attığımda Ordu'ya geçiyorum. Şu anda Samsun'un Ambartepe mahallesindeyiz. Sınırlar birbirine o kadar yakın ki iki adım sonra Ordu'nun Şentepe mahallesine geçebiliyoruz. Şu anda da Ordu'nun Şentepe mahallesindeyiz. Sağ tarafımda Samsun'un Ambartepe mahallesinde yaşayan Turan Bey var. Sol tarafımda ise Ordu'nun Şentepe mahallesinde yaşayan Fahrettin Bey bulunuyor. Benim de bir ayağım Samsun'da, bir ayağım Ordu'da.
Samsun'da oturdum yeter. Biraz da komşuna Ordu'ya gideyim bakayım. Kim var orada, kimler yok. Selamünaleyküm. Hacım, hacım nasılsın?
Aleykümselam.
İyi misin?
İyiyim.
Ben Samsun'dan geldim Ordu'ya.
Merhaba, hoş geldin, sefa geldin.
Merhabalar. Hoş gördük. Sağ ol. Nasıl gidiyor? Hayat nasıl?
Ee, iyi. Hayat böyle işte.
Hayırlı Ramazanlar olsun özellikle.
Korona sağ ol, sağ da hayırlı Ramazanlar.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ee,
Fatma yenge gel, yemek getirdim sana. Ay sağ ol, Allah razı olsun. İftara mı pişirdin? Gel, gel beri kadar. İftara mı pişirdin? Teşekkür ederim.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yani normalde imsaha göre uyuyoruz biz. Hani biz şöyle söyleyeyim, iki hocanın sesinden tanıyoruz aslında kimin hangi taraftan ezan okuduğunu. Ee, bundan dolayı pek fazla sorun yaşamıyoruz ama dışarıdan e, görüldüğü, duyulduğu gibi aslında komik, güleç bir şey de olmuş oluyor burada.
Bir adım attım mı Ordu tarafında komşu oluyorum. Bir adım attığımda Samsun tarafında ev sahibi oluyorum. Ordu tarafındaki insanları ağırlıyoruz, sohbet ediyoruz. Jandarmalar geliyor Ordu tarafındaki, onlarla ağırlıyoruz, onlarla sohbet ediyoruz. Aynı şekilde Terme tarafından geliyorlar. Öyle bir aile dostluk içinde yaşıyoruz. Yani bunda da gurur duyuyoruz aslında. Hani tek olaraktan bildiğimiz kadarıyla tek bir köyüz böyle. Köyün bir tarafı Ordu, bir tarafı Samsun'a bağlı yer olaraktan. Yani güzel bir şey, gurur verici. Şimdi burada ezan iki dakika ya da bir dakika önce okunuyor ama bu taraftakiler bazen bu tarafa geliyorlar. <laughs> Bazen de bunlar aşağı inebiliyorlar. Şimdi karma karışık bir şey oluyor aslında ama güzel. Hani herkesin sohbeti birbirinden ayrı. Şimdi buradakiler yemek yiyor, aşağıya gidiyor, sohbet ediyorlar, orada Kur'an dinliyorlar. Buradakiler sonra yukarı geliyorlar. Bazen cemaat burada oluyor, bazen orada oluyor.
Samsun tarafında kız kardeşlerim evli, ablalarım evli. İftarımı orada yapıyorum.
Ee, Bir adımda kız kardeşime çaya gidiyorum.
Şu anda, şu anda tam merkezdeyim zaten. Bir ayağım şu anda Ordu'da, bir ayağım Samsun'da. Şu şekilde durduğum zaman da arabaçlar da gelse aynısı, e, insanlar da gelse aynısı. Şimdi şöyle bir şey, herkes kendi tarafına uyuyor. Özellikle bir tarafa iki dakika geç, bir tarafa iki dakika erken. E, Yani herkes kendi tarafına uyuyor özellikle. İftarı orada yapıyorum, geliyorum. Mesela kendi tarafımda Samsun'a